Buyurun.
Hocam,
Buyurun.
Yüce Allah Kur'an'da bu size son kitabımdır, başka kitap göndermeyeceğim. Sonuna kadar bundan idare edeceksiniz diyor.
Diyor. Evet.
Şimdi şartlar da süratle değişiyor. Özellikle sosyal şartlar, değer ölçüleri de değişiyor. Elimizdeki metni değiştiremeyeceğimize göre tevile ihtiyacımız var. Şimdi e, işte dayak eskiden bir ceza metoduymuş.
Var. Var.
Hatta benim gençliğime kadar da bir ceza metoduydu. Demin verdiğiniz misalden tekrar sormak istiyorum. Kadının dövülme ayetini bugün için nasıl tevil edersiniz?
Şimdi bunun iki tane tevili var hocam. İki yöntemi var. Birincisi biraz önce kadın dövülemez bugün. Dövmek çirkin bir şeydir. Bu kelimeyi sözlük imkanlarını kullanarak yumuşak, rahatsız etmeyen bir anlamını bulalım ve öyle yapalım. Bu, bu bir tevil ama bence bu manipülasyon. Evet, bu tahrif bana göre. Bana göre buradaki tevil şu. Bu ayetin masika lehine, ya bu niye gelmiş bu ayet? Niye, niye, bağlamı ne? Ne söylüyor? İki, bu kitabın metninden hareketle mi biz din inşa ediyoruz sadece? Resulullah bu ayetin muhatabı kendisi de olduğu halde ben de muhatabıyım, o da muhatabıyım. Eğer bundan bir emir telakki etse, bundan minnacık bir fazilet olduğunu düşünse, benden önce o fert etmez diyor. İlk o yapar. E, Kur'an'ı en iyi anlayan, en iyi teevvül eden, pratikte yansıtan o olduğuna göre bakalım Resulullah ne yapmış bu ayete rağmen. E, hanımı ismi bir başka adamla geçiyor. Yani bugün resmen bir aldatma olayıyla karşı karşıya, dedikodu almış başını yürümüş. Herkes elini vicdanını koysun. Erkeklik onuru vesaireyi hesaba kattığımızda Resulullah'ın yaptığını yapabilecek aramızda kaç kişi var? Fıtık vurmamış. Bu kadar gürültü patırtı. Onca kapris yapmışlar. Tahrim Ayet suresi inmiş. Hatta Hayber'in fethinden sonra Müslümanların hali vakti bayağı bir düzelmiş ama Resulullah'ın hanesine en ufak bir, bir iyileşme yok. E, e istiyor insan bu kadıncağızlar. Bizim de diyor yani hep hayatımız yokluk, fukaralık içinde geçti. Bu ganimetten bize de biraz yansısa da biz de azıcık bir nefes alsak. İn küntünne turidnel hayâted dünya ve zinetaha fetâleyne ümettikünne ve üserrihkünne serahen cemile. Tahrir ayeti gelmiş. Peygamberi sıkıştırmışlar, bunaltmışlar. Kavgaları da olmuş. Fıtık vurmamış. Ha, o zaman ben peygamber üzerinden, canlı Kur'an üzerinden de bakıyorum, sıralama yapıyorum. Ha, bu bir emir değil. Bu bir tavsiye hiç değil. Bu ne? Hatta Peygamber Efendimiz Habibe binti Zeyd kocasından dayak yediği şikayetiyle babasını alıp geldiğinde Peygamber Efendimizin iktassi minhu. Git sen de ona kısas yap. İki tokatta sen vur. Evet. Demesine rağmen o ayet iniyor. O ayet inince söz çok ilginç. Eradna emran ve eradallahu gayra. Evet, biz bir formül düşündük ama Allah başka türlü düşündü. Ben burada şunu dedim. Es-sünnetu kadiyetun alel Kur'an demiştim ben. Sünnet Kur'an'ın önündedir. Müslümanlar Kur'an'dan önce peygambere şükran borçludur dedim. Millet ne diyorsun sen falan diye bağırdı. Şunu dedim. Kur'an'da bir hüküm var. Bu hüküm ümmeti Muhammed'in tümüne yönelik bir hüküm. Bu mükellefler arasında ben de varım, Resulullah da var. Değil mi? Sizce Resulullah'ın o hükmü uygulama formasyonu mu, benimki mi niteliklidir? Bu tartışma götürür mü? Onun en iyi temsilini, en iyi pratiği ondadır. Üsve-i Hasene'dir değil mi? Evet. Niye durduk yere Kur'an'ın ne ayetini eğip büküyorsun? Bak bakalım o peygamber ne yapmış? Bakıyorsun ki hayatında vurma olgusu diye bir şey yok. Nokta. Kadına vurulmaz. Bir de hadisi var. Hem vuruyorsunuz, eşek gibi dövüyorsunuz. Akşamda utanmadan yanına yatıp yatıyorsunuz. Bu yazıklar olsun diye hadis var. Şimdi buralara baktığımızda kadına vuran adam değildir çıkıyor. Peki bu ayet ne yapıyor? Hocam Kur'an-ı Kerim diyor ki Muhammed, ben senin perdenden, çıtandan hüküm vaz edemem. Kaldırmaz bu toplum. Çünkü bu toplumun diyor kabası var, softası var, yobazı var, şusu var, busu var. Sen, sen Muhammed naifliğinde şöyle yaptın. E bir de bu toplumun sosyal gerçekliği realitesi var. Ben çıtayı biraz daha aşağı koydum. Kur'an'ın çıtası sosyal realiteye, toplum realitesine, insan malzemesine uygun bir çıtadır. Muhammed'in çıtası da ideal olana uygun bir çıtadır. Onun için Peygamber Kur'an'ın biraz daha önüne gider. Burada tek sorunumuz Resulullah'tan gelen uygulamanın sıhhatini tespit sorunu. Eğer sıhhati buldumsa benim için bitmiştir. Daha yapacak, söyleyecek bir şey yok. Teşekkür ederim.